Merhabalar. <laughs> Yine ben geldim ve bugün işlerden aldığım kitapları sizlerle böyle anlatmak istiyorum. Çünkü hem fikir olur hem de yani bana da içerik yani ve ben böyle şeyleri yapmayı çok seviyorum. Şimdi ben işlere gittim. O kadar kalabalık ki sanki kitapları beleş dağıtıyorlar yani, anlamadım. <laughs> Çok kalabalık ya. Neyse tamam, başlıyorum. İlk öncelikle şimdi bundan değil de diğerinden başlayacağım. Şimdi herkeste olan ve bende de olması gereken iki kitap var, tamam mı? Problemler ve paragraf. Şimdi zaten hani Bilgi Sarmal'ın kalitesini burada konuşmayacağım. Bu iki kitap gerçekten çok önemli. Her sınava girecek insanın çözmesi gerekiyor. Ben de Bilgi Sarmal'ın her şeyi var yani ve bunlar yoktu. Ben de dedim bunlar da olsun. Zaten hani paragrafım böyle biraz yarım kalmış diğer paragraf kitabı. Ben de yarım kalan şeyleri devam ettirmeyi sevmem. Baştan başlamayı severim. O yüzden de bu kitaptan başlayacağım. Hem de yarın. Bugün yarın. Problemlere de elimdeki problem kitabı bittikten sonra başlayacağım. Zaten aşırı ince bir kitap ve içindeki zaten soru tiplerine baktığımız zaman aynı ÖSYM tarzı ve en azından da ÖSYM tarzı yani ve başka da hani hiçbir şey olmasına gerek yok. <laughs> Evet, bu şekilde bu iki kitabı aldım. Ondan sonra gittim. Şimdi ben tarih olsun, atıyorum felsefe olsun falan föylerden okumayı ve hani sürekli okumayı tercih eden bir insanım ve bir konu fasikülü arıyordum. Hani hem kopabilsin çünkü bu şekilde atıyorum bu bir kitap diye düşünelim. Kitap diye düşünelim bunu. <laughs> Ya bu şekilde hani bu ince ama hani bunun kalınları oluyor normalde tarih kitapları. Onu yanımda taşımaktansa yanımda böyle fasikül fasikül olmasını, dergi gibi okumayı falan çok seviyorum. O yüzden de Merkez Yayınları'nın bu TYT AYT tarih fasikülünü aldım. Neden TYT AYT diye sorarsanız TYT ve AYT tarih konularında hiçbir fark yok. Hepsi 4 sene işlenen konular. Bunu da söyleyeyim. Burada mesela atıyorum birinci fasikül tarih ve zaman. Hani normal bir incelikte, normal bir föy. İkinci fasikül. Hep bir ünite ünite fasikül yapmışlar. Bence çok süper. Ben bunu kullanacağım yani. İçeriğine de baktım. Böyle biraz okudum da. İçerisinde haritalar olsun, doğru yanlış olsun. Bu arada bu şekilde dersleri böyle özellikle böyle kavram haritaları var burada. Kavram haritası da en azından böyle tablo şeklinde yapmışlar. Kavram haritaları var ve doğru yanlışlar var. Şöyle göstereyim örnek olarak. Gerçekten hayran kaldım kitaba. Bu yüzden de aldım. Böyle her gün bir föy götürüp okulda hani normal bir kitap okuyormuş, dergi okuyormuş gibi okumayı düşünüyorum. Size de bu şekilde çalışmayı öneririm. Hem kendinize yeni bir şey öğreniyormuş gibi hissedersiniz. <laughs> Konuşamıyorum ki. Neyse, hem yeni bir şey öğreniyormuş gibi hissedersiniz hem de ders çalışıyormuş gibi değil de daha çok dergi okuyormuş gibi. Yani zaten bunu 100 kere de söyledim yani. Bazen kelimelerden ağzım sürüşüyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Susamışım, her yerime doydum. Neyse, gelelim buna.
Aynı şekilde geometride de ben yanıma çok fazla şey taşımayı sevmiyorum. Benim sırtım çok ağrıyor. Çünkü zaten okul kitapları çok ağır. Ekstra bir de ben atıyorum paragraf problem doldurdukça dolduruyorum çantayı ve hem çanta artık illallah ediyor hem de ben artık illallah ediyorum. O yüzden de geometri için de konu fasikülleri aldım. Yine aynı merkez yayınlarını tercih ettim. Çünkü tarihine bayıldım ve dedim ki geometrisi de çok güzeldir. Hem içerisinde konu özetleri var. Bildiğiniz zaten konular var içerisinde. Umarım vardır lan. Aynen, konular var. Çözümlü sorular var. Böyle navigasyonlar var. Bu navigasyonlarla belirli olan soru tiplerini çözmeniz için taktik veriyor. Dediğim gibi böyle bundan da her gün bir fasikül bir fasikül götürürsem bir şekilde hani bir yerlerden ne gelirse artık hani bu yani öyle. Ben geometri çözerken eğleniyorum ama çözebildiğim zaman eğleniyorum. Eğer bir geometri testini çözemiyorsam geometriden bıkıyorum ve 2 hafta geometri çalışmıyorum. Hani benim geometriyle aramda olan kötü şeyi siz biliyorsunuz. Geometriyi sevmiyorum <laughs> ama sevmem gerekiyor. Sonra son olarak bir yatırım. Hani bu benim hayatımın yatırımıdır. Hani AYT kimya set. Şimdi şöyle düşündüm. Çok güzel bir yayın. Hani bazı derslerine çok içim ısınmasa da kimyası bence okey. Dedim ki 12. sınıf olsun, 11. sınıf olsun ben bir şeyleri tekrar etmeyi severim. Hani ben bir kitaptan gidip de o kitabı tam bitirmek, tabii ki de tam bitirdiğim kitaplar var. Ama atıyorum Bilgi Sarmal, AYT Kimya Soru Bankası'nı bitirdim. Ben ekstra bir soru bankası yerine daha çok fasiküllerden gitmeyi tercih ediyorum. Bunun aynısını matematik için de geçerli. Atıyorum trigonometri için elimdeki test kitaplarındaki testleri çözdükten sonra bir test kitabı daha alıp oradaki testleri çözmek yerine fasikül alıyorum ve daha fazla soru çeşidi görmüş oluyorum. Hem konu tekrarı yapmış oluyorum. Böyle. Ben dedim ki bu kitabı alayım, yani bu seti alayım. Hem 12. sınıfta da kullanırım, 11. sınıfta da kullanırım. Allah korusun, Allah'ım asla çağırmıyorum, asla böyle bir şey olsun istemiyorum. Kimseyi de kınamıyorum. Mezuna <laughs> kalırsam çünkü ben neyi kınıyorsam hep başıma geliyor. Bu aralar daha çok başıma geliyor. O yüzden kimseyi kınamıyorum. Asla kınamayın bakın lütfen. Neyse. Dedim yatırım olur. Allah korusun mezuna kalırsam da kullanırım ama ya öyle bir şey olmasını istemiyorum. <laughs> Allah'ım ne olur olmasın. O yüzden bunu da aldım bu şekilde. Yani bu hem 11 hem 12 yani AYT konuları içeren kitaplar. Bu kitapların hepsini tabii ki de işler.com Yagmur 5 koduyla çok fazla indirimle alabilirsiniz. Şu an zaten sitede %15 ile %30 arasında bir indirim var. Piyasada en ucuz bulabileceğiniz yer zaten orası. Bir de benim kodumu kullanırsınız. Hem sevap ben sevinirim hem de size indirim yani sonuçta bu şekilde. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Saçma konuştuysam, bir hatam olduysa affola. Öptüm. <laughs>